Bana sarılır mısın?
Ne yapayım?
Sarılır mısın?
Sarılır mısın?
Daha sağlıklıları gelecek, emin olabilirsiniz. Korkmak yok.
Aşkım öyle vurma saçımın dibine. Çok acıyorlar bir de. Korku filmindeyiz arkadaşlar.
Güçlü sesi, pozitif duruşu ve hayat dolu enerjisiyle hafızalara kazınmıştı. Vefat haberi hem sanat camiasında hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bir süredir kanser tedavisi gören şimal bu zorlu süreçte her zaman mücadeleci ruhunu ortaya koymuştu. Paylaşımlarıyla hem umut olmuş hem de yaşama ne kadar sıkı tutunduğunu göstermişti. Tedavi olurken saçlarını kaybettiği anları dahi tebessümle paylaşmıştı. Yaklaşık dört yıldır kanserle mücadele eden şarkıcı şimal'den bugün acı haber geldi. Ünlü şarkıcının hayat arkadaşı Necati Arıcı, şimal'in hayatını kaybettiğini açıkladı. İlk olarak meme kanserine yakalanan, sonrasında beyin ve beyin zarında yaşanan metastazlar için tedavi gören şimal, dört Mayıs'ta aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış, yoğun bakım ünitesinde tedaviye alınmıştı. Hayat arkadaşı Necati Arıcı, şimal'in nöbet geçirdiğini, doktorların sebebini araştırdığını söylemişti. Durumu iyiye giden şimal normal odaya çıkmış, yeniden tedavilere başlamıştı. Ağrılara dayanamadığını söylemişti. Yoğun bakımdan çıktığında sağlık durumuyla ilgili paylaşım yapmış, "Işın tedavisinden çıktım şimdi. Hem belime hem de boynuma alacağım. Cumartesi pazar hariç. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben çok yoruldum. Allah'tan sadece kendime sabır diliyorum. Ne ağrısıyla baş edebiliyorum ne de psikolojisiyle. Çok yorucu" ifadelerini kullanmıştı. Her şeye rağmen herkes gelecek iyi haberi bekliyordu. Şimal'in öldüğü haberi yayılmıştı. Necati Arıcı vefat etmediğini ancak eşinin durumunun kritik olduğunu duyurmuştu. Bugünse Şimal'den acı haber geldi. otuz dokuz yaşındaki şarkıcı tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Necati Arıcı, eşim Şimal Gülen Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi Kuşadası'na defnedilecektir. Helallik için yer bilgisi verilecektir demiş. Kısa bir süre sonra ise şöyle bir paylaşım yapmıştı. Eşim Şimal'i son yolculuğuna uğurlamadan önce helalleşmek adına bir araya geliyoruz. Tüm dostlarımızı, yakınlarımızı ve sevenlerini ikindi namazında Karacaahmet Mezarlığı'na bekliyoruz. Eşinin tabutuna sarılan Arıcı'nın sözleri ise yürekleri dağlamıştı. Saçları kısa da güzeldi, yüzü çok güzeldi, prenses gibiydi diyordu. Şimal'e veda etmek için çok sayıda isim Karacaahmet'te hazır bulundu. Dostları Şimal'i gözyaşlarıyla uğurladı. Erken yaşta kansere yenik düşen ismi son yolculuğunda Merve Özbey, Derya Uluğ ve Murat Dalkılıç da yalnız bırakmadı. Derya Uluğ törende gözyaşlarına boğulurken Merve Özbey yakın arkadaşının tabutu başında zor anlar yaşadı. Öte yandan otuz dokuz yaşında hayata veda eden Şimal Gülen'in cenazesi Kuşadası'nda toprağa verilecek.
Şimal yirmi beş Nisan'daki doğum gününde yaptığı paylaşımda kendi doğumunu ve hayata olan bağlılığını vurgulamış, mesajında şu ifadelere yer vermişti. Bugün benim doğum günüm. Bugün sadece doğduğum günü değil, her şeye rağmen vazgeçmeyişimi kutluyorum. Gücümle, sabrımla, inancımla yeniden doğuyorum. Yeni yaşım yepyeni bir sayfa ve ben bu defteri umutla, sağlıkla, cesaretle yazacağım. İyi ki doğdum. Kendime iyi ki vazgeçmedin. Hayata daha yeni başlıyoruz. Doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hastalık sürecinde sosyal medya hesabından sık sık paylaşım yapan şarkıcı doğum günü partisinden karelere yer vermiş ve şu notu düşmüştü. Hayatta her şey değişebilir, zaman akıp geçebilir, insanlar yollarını ayırabilir ama aile her zaman kalbimizin en sağlam yerinde durur. Aile düştüğümüzde el uzatan, başardığımızda en coşkulu alkışı koparan ilk yerdir. Onlar bizim hem en büyük desteğimiz hem de en gerçek mutluluğumuzdur. Birlikte atılan kahkahalar, paylaşılan umutlar, küçücük anlarda büyüyen kocaman sevgiler. Aile hayatın en renkli, en sıcak tablosudur. Ne olursa olsun yanında hissetmek, her şeyin yoluna gireceğini bilmek demektir. Çünkü aile, güvenin ve sevginin hiç sönmeyen ışığıdır. Aile varsa umut vardır, neşe vardır, güç vardır. İyi ki ailemiz var, iyi ki birlikteyiz. Çünkü aile her şeydir. Şimal Gülen'in vefatının ardından ünlü isimler başsağlığı mesajları paylaştı. Derya Ulu sosyal medyadan "Güzel Şimal'im, boğazım düğüm düğüm, çok mücadele ettin, çok savaştın, çok yoruldun. Keşke böyle olmasaydı canım arkadaşım, yattığın yer incitmesin. Dilerim ebediyette huzur bulursun, mekanın cennet olsun. Çok ama çok üzgünüm" notuyla paylaşım yaptı. Usta sanatçı Deniz Seki üzüntüsünü genç yaşta kaybettiğimiz değerli meslektaşımız Şimal'i üzüntüyle öğrendim. Zarafeti, sesi ve duruşuyla müziğe kattığı her şey için minnetle anacağım. Hayat bazen gerçekten çok erken alıyor içimizden bazı insanları. Ailesine, sevenlerine ve tüm müzik camiasına sabır diliyorum. Ruhu şad olsun sözleriyle dile getirdi. Barış Manço'nun oğlu Doğukan Manço ise şu ifadeleri kullandı. Kuşadası'ndan çocukluk arkadaşlarıydık. Yıllar sonra beraber yayınladığımız bir şarkı bile yaptık. Araya başka projeler girdi. Üzerine Şimal'in rahatsızlık haberi. İyileşti müjdesini aldık derken tekrar üzücü haber geldi. Yeniden kanseri yendi umudu taşırken bugün acı haberi aldım. Mekanın cennet olsun arkadaşım. Allah arkanda duran dağ gibi eşin ve ailene sabır versin.
Şarkıcı şimal iki bin yirmi bir yılında meme kanseri teşhisi almıştı. Zorlu bir tedavi sürecine girmişti. Hastalık bitti dediği anda iki bin yirmi dört yılında rutin kontrollerde beyninde tümör tespit edildi. Tam bunu da atlattı derken bu kez beyin zarında tümör vardı. dört Mayıs'ta yeniden hastanede tedavi görmeye başlamıştı. Sevenleri dualarla iyileşmesini beklerken bugün sabah saatlerinde eşi tarafından yapılan açıklamayla şimal'in otuz dokuz yaşında hayata veda ettiği öğrenildi. Çok direndi, çok savaştı. Yaşamak için var gücüyle mücadele etti. Ağrılara dayanamıyordu artık. Ailesi için, sevdikleri için ve kendisi için hayatta kalmak istiyordu. Her iyi haberde ümitleniyor, her kötü haberde bir kez daha yıkılıyordu. Ama asla yılmıyordu, pes etmiyordu. İyileşeceğine dair ümidini hiçbir zaman kaybetmedi. Önce meme kanseri, sonra beyin, en son beyin zarı. Oysa kanseri ilk yendiğinde gözyaşları içinde paylaşmıştı mutluluğunu. Ama ne yazık ki bu hastalık ondan daha inatçı ve daha dirençliydi. Hem kendisi hem de sevdikleri için üzülüyordu güzel kalbi. Yine de savaştı. Son olması umuduyla aynı yolları tekrar tekrar yürüdü. Ameliyatlar, kemoterapiler, ışınlar. Artık gücü de azalıyordu. Bedenindeki gücün yanı sıra psikolojik olarak çok hırpalanıyordu. Genç, güzel, yetenekli bir kadındı. Yeniden sahnelere çıkacağı, binlerce insanın önünde şarkılarını seslendireceği günleri hayal ediyordu. Yeniden spor yapabiliyor olmak bile ona umut veriyor, onu mutlu ediyordu. Saçları uzayacaktı, beline kadar, sevdikleriyle yepyeni mutlu anlar biriktirecekti. Ancak olmadı. Hastalık o kadar inatçıydı ki şimal'in zayıf düşen bedenini hırpalamaya devam etti ve ne yazık ki onu hayattan koparıp götürdü. Biz de şimal'e Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı ve sabır diliyoruz.